Türkiye'den Avrupa'nın büyük liglerine transfer olup en iyi bireysel performans gösteren Türk futbolcu kim olabilir? Eğer kriteriniz büyük takımlarda oynamak ve kupalar kazanmaksa Atletico Madrid ve Barcelona gibi dünya devlerinde oynayıp iki kez La Liga şampiyonluğu, bir kez UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşayan ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu da son anda kaçıran Arda Turan'ı seçebilirsiniz. Eğer kriteriniz istikrarsa otuz yaşından sonra dünyanın en zorlu ligi Premier Lig'e transfer olup Blackburn Rovers'ta sekiz sezon düzenli olarak forma giyen, kaptanlık yapan, otuz sekiz yaşında bile ilk on birde oynayan, Premier Lig'in efsane futbolcuları ve teknik direktörleri tarafından aradan yıllar bile geçmiş olsa hala övgüler almaya devam eden Tugay Kerimoğlu daha mantıklı olacaktır. Eğer kriteriniz yıllarca unutulmayacak bir sezonluk başarıysa da belki Burak Yılmaz seçeneği daha makul olabilir. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Paris Saint-Germain gibi yıldızlar topluluğu bir takımın önünde Fransa Lig bir şampiyonluğunu elde eden Lille bu tarihi başarıda Burak Yılmaz'a çok şey borçluydu. Fakat tüm bu performanslardan daha üstün bir bireysel başarı hikayesi mevcut. iki bin bir iki bin iki sezonunun devre arasında altı milyon dolar bonservis bedeliyle Beşiktaş'tan Real Sociedad'a giden Nihat Kahveci'den beklenti büyüktü. Ama muhtemelen birçok futbol sever Nihat'ın Sociedad'ı bir basamak olarak kullanıp daha şöhretli takımlara geçeceğini ummuştu. Nihat'ın transfer olduğu Real Sociedad La Liga'da ilk yarıyı küme düşme hattında tamamlamıştı. İkinci yarıda biraz toparlayan takım ancak ki ligin bitmesine bir hafta kala kümede kalmayı garantileyebildi. Sezonun sona ermesiyle birlikte milli takımın iki bin iki Dünya Kupası kafilesine dahil olan Nihat tarihi başarıda çok fazla oynayamasa da yer almış oldu. Ardından İspanya'ya geri dönen genç futbolcuyu bekleyen yeni bir durum vardı. Nihat'ı Sociedad'a transfer eden isim Beşiktaş'taki eski hocası John Benjamin Toshack'tı ve Galli teknik adam takımdan ayrılmıştı. Nihat'ın yeni hocası ise bir yıl önce Nantes'la müthiş bir Fransa şampiyonluğu yaşayan Reynald Denoueix olmuştu. Fransız teknik adamın ilk on birindeki vazgeçilmez ismi olan Nihat, iki bin iki iki bin üç sezonunun ilk haftasında oynanan Atletik Bilbao derbisiyle sezona bomba gibi başladı. iki gol ve bir asistle takımına üç puanı getiren yirmi üç yaşındaki milli futbolcumuz o günden sonra her hafta İspanya basınında manşetlerdeydi. Denoueix, Nihat ve Kovacevic'i çift forvet olarak oynatırken arkalarında Valeri Karpin, Javier de Pedro, Xabi Alonso ve Mikel Aramburu'dan oluşan son derece uyumlu bir orta saha hattı kurdu. Uzun boyuyla pivot santrafor rolünü üstlenen Kovacevic, Nihat'ın getirdiği toplarla gollerini atarken kendisi de yüksek topları Nihat'ın koşu yoluna indirip milli futbolcumuzun birçok golünde pozisyonu hazırlayan isim oldu. Reynald Denoueix'ın kurduğu sistem tıkır tıkır işliyordu ve başrolde de Nihat Kahveci vardı. Nihat her hafta ya gol atıyor ya da asist yapıyordu ve bir önceki sezon kümede kalma savaşı veren Real Sociedad haftalarca La Liga'nın zirvesinden inmedi. La Liga demişken dönemin dev takımlarına da değinmeden olmaz. Son şampiyon Valencia'nın bugünkü Valencia ile uzaktan yakından alakası yoktu. iki bin ve iki bin bir yıllarında üst üste iki kez Şampiyonlar Ligi finalini kaybeden Valencia, Canizares, Ayala, Baraja, Vicente ve Aymar gibi birçok yıldıza sahipti. Real Madrid zaten Los Galacticos'tu.
Son üç yılda iki kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanan takımın o sezonki kadrosunda Zidane, Ronaldo, Figo, Raul ve Roberto Carlos gibi daha isimlerini sayarken insanın elini ayağını titreten efsaneler oynuyordu. Öte yandan Deportivo La Coruña'da son derece güçlüydü. doksan dokuz iki bin sezonunda La Liga şampiyonu olmuşlardı ve Makaay, Tristan, Valeron'lu kadrosuyla her sene Şampiyonlar Ligi'nde finali zorluyordu. Sadece Barcelona için biraz sorunlu zamanlar olduğu söylenebilir. Fakat Katalan devi bile birçok sıkıntı yaşamasına rağmen o sezon Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kadar maç kaybetmeden gelmişti. Yani Nihat'lı Real Sociedad meydanı boş bulduğu için değil, adeta babalarla vuruşa vuruşa şampiyonluğa oynadı. Nihat da o sezon sadece ligin dibindeki gariban takımlara değil, hem Real Madrid, hem Barcelona, hem Valencia hem de Deportivo'ya goller atarak en büyük ve en güçlü kadrolara karşı bile mükemmel bir performans sergiledi. Ve dananın kuyruğu ligin bitmesine bir hafta kala koptu. otuz yedinci haftaya takipçisi Real Madrid'in bir puan önünde lider giren Real Sociedad, Celta Vigo deplasmanında üç iki mağlup olup son maçlar öncesinde liderliği kaptırdı ve ardından şampiyonluğu kaybetti. Bu maçta bile Sociedad'ın iki golünü de atan isim Nihat'tı. Şayet şampiyon olsalardı en az Leicester City'nin Premier Lig zaferi kadar büyük bir iş başaracaklardı ama yine de Nihat'ın efsanevi performansı hak ettiği ödülleri aldı. Milli futbolcumuz La Liga Gol Krallığı yarışında yirmi dokuz gollü Makaay'ın ardından Ronaldo ile birlikte yirmi üçer gollü ikinci sırayı paylaştı. Ayrıca Nihat La Liga'da yılın yabancı futbolcusu ödülünü kazandı. Bu ödülün ne anlama geldiğini şöyle anlatalım. Nihat'tan önce ödülü kazanan dört futbolcu Zidane, Figo, Rivaldo ve Ronaldo Nazario. Nihat'tan sonra kazananlarsa Ronaldinho, Riquelme, Messi ve Agüero. Herhalde şu isimlerin arasına girebilmiş olmanın ne demek olduğunu tarif etmeye gerek yoktur. Ayrıca iki bin üç Ballon d'Or ödülü için de Sociedad'dan sadece Nihat ve Kovacevic aday gösterildi. Kovacevic'e bir oy bile çıkmazken Nihat Totti ile birlikte on sekizinci sırayı paylaştı. Ayrıca Ballack, Ronaldinho, İbrahimovic, Figo, Eto'o, Oliver Kahn ve Owen gibi isimleri geride bıraktı. Belki Nihat bu performansının ardından bir üst basamağa çıkıp daha büyük bir takıma gitmemekle hata etmiş olabilir. Ya da toplam La Liga kariyeri başka oyuncuların ortalamalarıyla kıyaslanınca daha sönük kalabilir. Ama iki bin iki iki bin üç sezonundaki Nihat Kahveci'nin Türkiye'den yurt dışına gidip Avrupa'nın büyük liglerinde oynamış futbolcular içerisindeki en etkileyici performans olduğu bizce tartışmasız. Hatta Avrupa doğumlu yıldızlarımızdan Yıldıray Baştürk'ün iki bin bir iki bin iki sezonundaki Bayer Leverkusen ya da Hakan Çalhanoğlu'nun iki bin yirmi üç yirmi dört sezonundaki Inter performansları da yine Nihat'ın gerisinde kalıyor. Şu anda kariyerlerinin başında olan ve henüz kendini ispatlamaya çalışan milli futbolcularımız Arda Güler veya Kenan Yıldız belki Nihat'tan daha fazlasını yapabilirler ve muhtemelen de Arda ya da Kenan'ın bunu başarması en çok Nihat Kahveci'yi mutlu edecektir.
Tekrardan helal olsun. İşte bu ya.